Reyyan. Sözlükte atşan, susuzluktan yanmak anlamının zıttı olan Reyyan, suya kanmış anlamını taşımaktadır. Yalnızca dünyada oruç tutarken susuzluk çekenlerin bu kapıdan girecek olmaları ve o kapıdan onlardan başka hiç kimsenin giremeyecek olması hadis-i şerifte bildirilmiştir. Hatta o kapıdan girenlerin asla susuzluk yüzü görmeyeceği, kim bu kapıdan girerse sonsuza dek susuzluk hissi duymaz diye açıkça müjdelenmiştir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Oradan sadece oruçlular girer. Oruçlular girdiler mi artık o kapı kapanır, kimse oradan giremez.